5 çarpı 9 işleminin sonucu ile 6 çarpı 0 işleminin sonucu toplanıyor. Bu toplama işleminin sonucu kaçtır demiş. Şimdi bakın burada bir çarpma işlemi var. Çarpma işlemi toplamanın kısa yoludur arkadaşlar. Şöyle burada ne demek istemiş? 5 tane 9 ya da 9 tane 5. 5 tane 9'u toplayacaksınız anlamında. 5 tane 9'u yazalım. 1, 2, 3, 4, 5. Biz ritmik saymaları öğrenmiştik. Neydi? 9, 18, 27, 36, 45. Bu şekilde 5 tane 9'un sonucu 45'miş arkadaşlar. Bunu çarpım tablosu olarak ezberleseniz tabii sizin için daha kolay olur. 5 kere 9 45 olarak ezberleyin. Bütün çarpım tablosunu ezberlerseniz bu işlemleri daha kolay yaparsınız arkadaşlar. 6 tane 0 arkadaşlar, 0'ı ne kadar eklerseniz ekleyin her zaman sonuç 0 çıkacaktır. 6 tane 0 yazalım bakın. 0 artı 0 artı 0 artı 0 artı 0. Ne kadar 0 yazarsanız yazın arkadaşlar. Ne olacak? 0'a 0 eklerseniz 0, 0 eklerseniz 0, 0, 0. Sürekli sonuç 0 çıkacaktır. O yüzden bu işlemin sonucu da 0'dır. Bunu diğer şekilde de düşünebilirsiniz. 0 tane 6. 0 tane 6 demek hiç 6 yok demektir. Yani sonucumuz 0 demektir. Bu şekilde çarpma işleminde işlemlerin yani sayıların yerini değiştirebilirsiniz. Bu 9 tane 5'tir veya 5 tane 9'dur. 5 tane 9'un toplamı 9 tane 5'in toplamı. Diğer şekilde de yapalım. 9 tane 5'i toplayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bakın 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45. Gördüğünüz gibi yine aynı sonuca ulaştık. 9 kere 5 ile 5 kere 9 aynı şeydir. İkisi de aslında çarpma işlemi neymiş? Toplamanın kısa yöntemiymiş. O yüzden çarpım tablosunu ezberleyin ve işimizi kolaylaştıralım arkadaşlar. O zaman 45 olacak. Bakın 45 ile 0'ı toplarsanız, 45'e 0 eklerseniz 45 kalır. O yüzden cevabımız Adana.